Merhaba. İyi ki buradasın. İyi ki varsın. Arkadaşlar, garajımda kuruttuğum ikinci versiyon çiçekler, karabaş otu, arkadaşlar papatya. Bunların tabii ki adı farklı oluyor. Aynı safa çiçeklerim. Böyle. Şurada göstereyim. Reçellik gül arkadaşlar. Bu sene hastalık girmiş, fazla yoktu. 3-4 tane alabildim. Tabii ki daha açacaklar ama kokusu çok güzel arkadaşlar. Böyle güllerim. Şurada arkadaşlar ebe gümeci. Tesadüfen gördüm. Arıyordum öyle ama tesadüfen gördüm. Hemen topladım, hiç bırakmadım. Allah'tan bir de yani devlete ait, kimseye ait değildi. Topladım bir güzel ebe gümeciyi. Yine aynı yere gider. Görürsem tekrar toplayacağım ebe gümecileri. Gelincik arkadaşlar. Gelincikleri kurutmaya aldım. Gelincik çiçeklerini topladım. Yer yer topluyorum. Düşmeden topluyorum. Evet, böyle çiçeklerim bunlar. Evet, burada pelin otu arkadaşlar. Aslında buna bayfus deniyor. Bayfus yani ayakları dinlendiren, ayakların altına konuyor arkadaşlar bu yapraklar. Dağcılar falan ayak yorgunluğunu alıyor. Bayfus ve pelin otu. Şu da pelin otu arkadaşlar. Hemen topladım, kurumaya aldım. Çayını yaptım. Ah, içilecek gibi değil. Çok bit arkadaşlar, çok acı. Ama mecbur içeceksiniz. Uzun, çok acı istemiyorsanız kısa sürede çayını yapıp içiyorsunuz. Ama çok acı istiyorsanız 2-3 saat suda beklemesi gerekiyor. Acılığını iyice vermesi için, bitalığını yani. Bu da at kuyruğu otu. Onu da şey yaptım arkadaşlar, kurutmaya aldım. Böyle ürünlerim şimdilik, diğerleri kurudular, torbaladım. Yine garajda bekliyorlar.
Şep boylarım da kurumuştu. Onları da kuruttum. Torbaladım. Böyle arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. İyi ki buradasınız. İyi ki destek veriyorsunuz. Çok teşekkürler. Abone olmayı, beğeni atmayı, yorum atmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız lütfen. Hoşça kalınız.